Merhabalar sevgili takipçilerim. Geçtiğimiz hafta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire'de görülen Yüksel Yalçınkaya kararının yirmi altı Eylül iki bin yirmi üç tarihinde açıklanacağını ve bu kararın ne anlama geldiğini sizlere paylaşmıştım. Malumlarınız olduğu üzere bu karar iki, iki gün önce açıklandı ve gerçekten ciddi bir ses getirdi. Nitekim mahkeme, yani Büyük Daire, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altı, yedi ve on birinci maddeleri e, konusunda Türkiye'yi hak ihlali vererek mahkum etti. Şimdi bu kısaca maddelerden bahsedeyim. altıncı madde malumlarınız olduğu üzere daha önce de açıklamıştım, adil yargılama hakkının ihlali. yedinci madde ki bizim için çok önemli maddeydi. Kanunsuz suç ve ceza olmaz maddesiydi, ilkesiydi. on birinci maddede işte gösteri ve sendika derneklerin işte kurulumu, bunlara üye olma hakkının ihlali şeklinde verildi. Şimdi bu karar ne anlama geliyor? İşte bu noktada e, takipçilerimizin ya da bu noktadan, yani yasallık karinesinden faydalanan meşru faaliyetleri terör yargılamalarına neden olan mağdurlar ne yapacaklar? Bunları açıklayacağım. Öncelikle hemen karar yayınlanır yayınlanmaz Adalet Bakanı bir açıklama yaptı. Yani e, bu kararın uygulanmayacağı konusunda ben bir imasını göremedim, bulamadım da siyasi bir açıklamaydı. Yani e, çok fazla daha da bir şey beklemiyorduk aslında o konuda. Yani normal bir açıklama bana göre. E, yani etki tepki e, babında bir açıklamaydı. Bundan dolayı e, umutsuzluğa düşmenize hiç gerek yok. Bir de işte e, böyle insanların yasallık karinesinden faydalanan meşru faaliyetleri e, den dolayı insanlar adeta soykırıma varacak derecede mağduriyetlere uğramışlar ve bu dünyanın en prestijli mahkemesinin büyük dairesi tarafından değerlendirip Türkiye mahkum edilmiş. Türk siyasetinden, hadi iktidar anladım da, muhalefetinden çıt ses çıkmıyor. Yani bu ve bu siyasetin siyasetin bu saatten sonra bana göre adeta işlevi bitmiştir. Yani siyaset bu şekilde işler acısı. Yani, yani nereden baksan iki yüz elli bin doğrudan mağduru olan bir durumda ihlal kararı verilmiş, Türkiye mahkum edilmiş ve muhalefet bunu seyrediyor. Aslında muhalefet baştan beri ne yaptı? Bu zulmün dolgu malzemesi oldu. Onun için şimdi sesini çıkarmıyorlar. Kimileri utancından çıkarmıyor. Belki. Ben utanacak yüz olduklarını düşünmüyorum ama kimileri de bu zulme uğrayan insanların felaketinden saadet umuyorlar. Bu kadar ahlaki değerler yerlerde sürünüyor. Siyasetin durumu burken bir de üniversitelerdeki özellikle ceza, idari yargı ve Ceza, İdare ve Anayasa Mahkemesi'nin kürsüsündeki hocaların sessizliğini anlamakta güçlük çekiyorum. Aslında Bu kürsülerdeki hocalar daha sürecin başından beri susarak bu süreçteki zulmün en büyük ortağı olmuşlardır. Gerçekten çok içler acısı ve üzücü bir durum. Bir de işte bu muhalif kan, e, muhalifin, muhalif kanal olarak kendini e, niteleyen medya organları da maalesef e, yine sesini çıkarmadı. Bazıları da e, umutsuzluk pompalayarak bu kararın uygulamayacağından e, bahisle gene bu mağdurların morallerini bozmaya devam etti. Buradaki size önerim bu tür kanallardan, bu tür yorumculardan uzak ol, e, olup en azından bunlara prim vermemek e, ve e, enerjini düşürmemenizi öneriyorum. Şimdi bu karar çıktıktan sonra ne yapılabilir? Ne yapmamız gerekiyor? Buna geçmeden bir de şunu söyleyeyim. Sevgili takipçilerim, e, net olarak söylüyorum. Bu karar uygulanacak ve insanlar önce özgürlüklerine kavuşacaklar, ardından kaybettikleri işine ve alamadıkları bütün maaşlarını alıp mağduriyetleri bir nebze olsun giderecek. Tabii ki böyle kimisinin yakınları öldü, kimisi cezaevlerinde öldü, kimisi işte yurt dışına giderken öldü. Tabii bunların mağduriyetleri hiçbir tazminatla, hiçbir özürle giderilemez ama en azından geride kalanları bir nebze olsun bu mağduriyetlerin gidereceğini buradan paylaşmak istiyorum. Onun için umutsuzluğa asla düşmeyin ve hukuki yolları sonuna kadar zorlayarak netice gidelim diye düşünüyorum. Yani bu sağda solda söylenen bu kararı hükümet uygulamaz, bu karar uygulanmaz gibi e, efendime söyleyeyim söylemlere asla ne yapmıyoruz? İtibar etmiyoruz. Şimdi bu karardan sonra ne yapılması gerekiyor? Önce onu paylaşalım sevgili takipçilerim. Eğer bir kişi bu e, yani yasallık karinesinden faydalanan meşru faaliyetinden dolayı, bunlar neydi? İşte ByLock'tu, ankesörlü telefon aramaydı, bankasıya para yatırmaktı, çocuğunu koleje göndermekti, efendim sendikaya üye olmaktı, bir e, akreditilmiş derneğe para yatırmaktı gibi eylemlerden dolayı cezai soruşturma ve kovuşturmaya uğrayıp da halen tutuklu olanlar ne yapmalı? Ondan başlayalım. Şimdi bunlar eğer davası, davası ilk derece mahkemede görüyorsa, ağır ceza mahkemesinde görülüyorsa hemen bu kararı alacak, dilekçe ekine koyacak ve dilekçesinde şunu söyleyecek: Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire'nin kararı bu olup karar benim mağduriyetimi doğrudan etkilemektedir. Bu kararın emsal alınarak tahliyemi talep ediyorum diye bir dilekçeyle bu Ağır Ceza Mahkemesi. Eğer karar istinaf incelemesinde aynı şekilde Bölge Adliye Mahkemesi'ne, efendim temyiz incelemesinde ise Yargıtay'a bu şekilde dilekçe yazılarak önce tahliye talebini, ardından da beraat talebini bildirecek. Yine İşte e, tutukluluk yok ama ceza kovuşturması, e, ceza kovuşturması e, devam eden e, ya da ceza incelemesi devam eden mağdurlar şunu yapacaklar. Dosyası yine neredeyse, yine ağır ceza dese ağır cezaya, istinafsa bölge adliye mahkemesine ilgili, temizdeyse, e, temizdeyse, temyiz incelemesine ise Yargıtay'a yine aynı şekilde bir dilekçe vererek beraatlarını talep edecekler. Şimdi bazılarından ne olmuş oluyor? Yine cezaevinde bunlar tutuklular ama cezası kesinleşmiş. Bunların yapması gereken de bunlar hakkındaki hükmü veren ağır ceza mahkemesine yine kararla birlikte karar dilekçe okuyarak dilekçeyle verecekler ve diyecekler ki yeniden yargılama talep edecekler. Yeniden yargılanma talebi eğer ilk yani ağır ceza mahkemesi tarafından reddedilirse bir üst mahkeme, atıyorum mesela Sakarya ikinci ağır cezada böyle bir karar vermişse üçüncü ağır cezaya gön yani kararın verildiği tarihten itibaren yedi gün içerisinde, süreler çok önemli burada, yedi gün içerisinde bir üst mahkeme yani iki ise üçüncü ağır cezaya ne yaptık? E, itiraz ettik. Eğer itirazdan da red gelirse ne olmuş oluyor? İç yargı yani e, Anayasa Mahkemesi yolu e, aç, kalıyor sadece. E, bir ay içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne gidiyoruz ve Anayasa Mahkemesi'nin özellikle özellikle e, bu karar emsal alınarak, yani Yüksel YALÇINKAYA kararı emsal alınarak e, burada hak ihlaline karar verilmesini talep edeceğiz. Anayasa Mahkemesi'nde bu kararı vereceği kanaatindeyiz. Neden? Çünkü eğer Anayasa Mahkemesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Büyük Dairesi tarafından verilen kararı emsal kabul edip hak ihlali vermezse ne yapacak bu sefer mağdur olan kişi? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecek. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bu, bu sefer daha ağır bir tazminatla e, kişiye hak ihlali kararı verecek. Anayasa Mahkemesi içinde ne diyecek? Diyecek ki Anayasa Mahkemesi Türkiye Devleti'nde etkili bir e, iç hukuk yolu değildir diyecek. Ve adeta ne yapmış olacak Anayasa Mahkemesi? Böyle bir kararla kendini imha etmiş olacaktır. Onun için biz kesinlikle kesinlikle yeniden yargılanma taleplerinin e, ağır ceza mahkemelerinde reddedilmesi durumunda Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlali vereceğini değerlendiriyoruz. Bir de şimdi ne yaptık? Bu ceza yargılamalarla ilgili yapılması gerekeni söyledik. Geriye ne kaldı? İdari yargıdaki göreve iade davaları ne olacak? Yine aynı şekilde idari yargıda da dava iptal davanız, yani bu e, ihracınıza neden olan e, idari işlemin iptali konusundaki e, davanız eğer idare mahkemesindeyse idare mahkemesine, Bölge İdare Mahkemesi'nde ise Bölge İdare Mahkemesi'ne, efendim Danıştay'sa Danıştay'a aynı şekilde bir dilekçeyle birlikte bu kararı göndereceğiz. Bu kararda özellikle kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesine aykırı davranarak başta idare, başta idare hukuksuz bir işlem yapmıştır. Bu yani yargılama esnasında ya da istinaf ve temyiz incelemesi esnasında bu kararın göz önünde bulundurulması gerektiğini ne yapacağız? Dilekçemizde belirteceğiz. Yani bu karar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'nde çıkan karar bütün mahkemeleri, bütün mahkemeleri artı hükümete doğrudan bağlayan bir karardır. Yani e, bu kararı hükümetin uygulamama gibi bir lüksü yok. Hadi diyelim ki yani çok zayıf bir ihtimal olsa bile böyle bir karar verdi. Hükümet kendini imha eder ve Türkiye en az elli yıl geriye gider. Hiç kimse, hiç kimse bu riski göz önüne alamaz. Onun için ne yapıyoruz? Umudumuzu asla kırmıyoruz. Efendime söyleyeyim, sonuna kadar hukuki kanalları zorluyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi inşallah önce bütün mağdurlar özgürlüğüne, ardından görevlerine dönecek ve bütün maddi manevi kayıplarını alacak. Yani bunun başka yolu yoktur. Bu işte malumlarınız olduğu üzere bu eski bakanlardan Müslüm Doğan'ın da çok sık sık değindiği ve birçok hukukçunun da değindiği bir genel af çalışması var. Benim kanaatimce bu kadar girift hale getirmiş, bir içine girmiş, hukuksuzların egemen olduğu, hukuksuzluğun egemen olduğu bir ortamda bir af çalışmasıyla bu ceza dosyaları kapatılabilir. Ardından da işte göreve iade süreci başlayacak. Yani bunun tabii sürecini biz üç ay diyemeyiz, beş ay diyemeyiz, iki ay diyemeyiz ama çok uzun sürmeden e, bu hak ihlal kararı da göz önünde bulundurularak neticeleneceğine inanıyorum. E, ben bütün e, bu davalardan mağdur olmuş insanlara tekrar geçmiş olsun diyorum. Umutlarınızı kaybetmeyin. Sonuna kadar hukuktan yana olacağız ve neticede herkesin mağduriyeti giderilecek ve ülkemiz daha yaşanabilir ve e, gerek e, Avrupa gerek dünya nezdinde daha saygın hukuk açıdan ve diğer açılardan daha saygın bir konuma geleceğine inanıyorum. E, yeter ki kendimize yakışan bir şekilde çok fazla kamu düzenini bozmadan, efendime söyleyeyim hukuki açıdan hukuki kanalları zorlayarak mücadelemizi sürdürelim. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.